Allahü Teala efendimize hitaben şöyle buyurmaktadır: Sen inkar edenleri korkutsan da korkutmasan da birdir. Onlar iman etmezler. Allah onların kalplerini ve kulaklarını mühürlemiştir ve gözlerinde de bir perde vardır. Onlar için büyük bir azap vardır. Bu ayeti kerimeyi sathi bir anlayışla ele alan bazı kimseler, Allah bu kişilerin kalplerini ve kulaklarını mühürlemiş, gözlerine de perde çekmiştir. Bunlar nasıl iman ve ibadet etsinler, hakikatleri nasıl görsünler ve nasıl işitsinler demektedirler. Halbuki meseleyi Allah'ın ezeliyeti, ve ilmin maluma tabi olması kaidesi çerçevesinde ele alan bir insan için böyle bir iddia çok yersizdir. Evvela ayet-i kerimenin ifadesinde inkar etme fiili insanlara, mühürleme ve perde çekme fiilleri ise Allah'a hamledilmiştir. Demek insan inkarı kendi tercih etmekte ve bunda ısrar etmekte, bunun neticesi olarak da Allah kalbini mühürlemektedir. İman etmezler manasını ifade eden la yu'minundan sonra mühürlendi manasını ifade eden hateme tabirinin gelmesi mühürlenmenin sebebini açıkça göstermektedir. Yani onlar iman etmediler ve kalplerinin mühürlenmesiyle cezalandırıldılar. Bilindiği gibi ihtiyari fiillerde Cenab-ı Hakk'ın külli iradesi kulun cüz'i iradesine tabidir. Yani kul neyin yaratılmasını isterse Allah onu yaratır. Burada da inkara insanlar sapmakta, inkarlarının bir neticesi olarak da kalplerini ve kulaklarını Allah mühürlemektedir. Bu hakikati şu misal ile anlayabiliriz. Belediye zabıtalarının fırınları teftiş ettiğini ve fırınların Sağlıklı üretim yapıp yapmadıklarını kontrol ettiklerini farz ediyoruz. Zabıtalar birçok temiz ve kanunlara uygun üretim yapan fırını gezdikten sonra son derece pis, içinde böceklerin yuva yaptığı ve son derece sağlıksız koşullarda üretim yapan bir fırına girmiş olsunlar. Belediye memurlarının burada yapacağı iş üretim yapmaya elverişli olmayan bu fırını kapatmak ve mühürlemektir. Acaba Zabıtalar fırını mühürlediğinde fırın sahibi diyebilir mi ki fırınımı zabıtalar mühürledi. Ekmek çıkaramama suçum onlara aittir. Elbette diyemez. Evet, fırını zabıtalar mühürlemiştir. Bu doğrudur. Ancak fırının mühürlenmesine sebep olacak işleri kendisi işlemiştir. Fırınını temizlememiş ve sağlık şartlarını yerine getirmemiştir. Yani Zabıtaların mühürleme fiili fırıncının kötü ahlakına bağlıdır. Eğer fırıncı dükkanını temiz tutsaydı bu mühürleme olmayacaktı. Zaten zabıtaların da fırıncılara bir garizi yok. Zira birçok fırın mühürlenmemiş bir şekilde işlerini yapmaktadır. Peki bu mühür kalkar mı? Elbette kalkar. Eğer fırıncı hatasını anlayıp fırınının mühürlenmesine sebep olan şeyleri yok ederse mühür kırılır ve fırın tekrar çalışmaya başlar. Sözün özü fırını her ne kadar zabıtalar mühürlemiş olsa da suçlu ve sorumlu fırıncıdır. Aynen bunun gibi fırıncı hükmünde olan insan da fırını olan kalbini küfür, şirk, günah, isyan gibi kirlerden temizlemediği takdirde Allah onun fırınını yani kalbini mühürleyecektir. Ve mühürlenmiş bir fırından ekmeklerin çıkamayacağı gibi mühürlenmiş bir kalpten de iman, muhabbet, marifet gibi olgular çıkamaz. Eğer kul kendi hatasını anlayıp af ve nedamet dileyip kalp fırınını temizlemeye çalışırsa bu sefer mühürler kırılır ve artık o kalp imanın, muhabbetin ve marifetin menbaı olur. Nitekim Allahü Teala Kehf suresinin 55. ayetinde şöyle buyurmuştur. Kendilerine hidayet geldikten sonra onları imandan ve Rablerine karşı af dilemekten hiçbir şey men etmedi. Cenab-ı Hakk'ın insanın nefsinde ve kainatta sergilediği nihayetsiz lütuf ve ihsanları imanın nuru ile görülür. Başta küfür olmak üzere günahlar ve isyanlar bu seyre perde olurlar. İnsan günah ve isyana devam ettikçe Rabbi ile arasındaki perdeler kalınlaşır. Bir insan işlediği günahlara tövbe ederek mahcubiyetini huzura çevirmediği takdirde nefsinin hükmetmesiyle kalbine iman nuru yerine gurur, riya, şehvet ve en nihayette küfür yerleşir. Bu hal ise onun kör olmasına ve netice olarak kalbinin mühürlenmesine yol açar. Yoksa Allahü Teala iman ve salih amel üzere bulunan bir insanın kalbini mühürlemez. Demek küfür yolunda yürüyen kimseler kainatta Allah'ın varlığına, birliğine, rahmet ve keremine şehadet eden sayısız delilleri okumamakla ve nihayetsiz sedaları işitmemekle kalplerinin ve kulaklarının mühürlenmesine ve gözlerine perde çekilmesine kendileri sebep olurlar. Kalbe mühür vurulduktan sonra kişi nasıl hidayeti bulacak sorusuna ilim maluma tabidir kaidesince bakıldığında şu netice ortaya çıkacaktır. Cenab-ı Hak ezeli ilmiyle onların küfrü seçeceklerini ve cüz'i iradelerini şirk ve küfür yolunda kullanacaklarını bildiği için külli iradesiyle onların kalpleri mühürlenmiştir. Eğer onlar cüz'i iradelerini hidayet üzerinde kullanacak olsalardı, elbette Allahü Teala Külli iradesiyle onların kalplerini mühürlemez ve hidayet yollarını onlara açardı. Zira iradi fiillerde Cenab-ı Hakk'ın külli iradesi kulun cüz'i iradesine bağlıdır. Burada onlar asla iman etmezler sözü ilmin neticesinde ortaya çıkan bir tespittir. Yani Allah'ın ezeli ilmi onların gelecekte de imana gelmeyeceklerini bildiği için onların kalpleri mühürlenmiştir. Yoksa onlar iradeleriyle iman etmek isteseler de iman edemezler manasında değildir. İman etmeyecekleri bilindiği için iman etmezler denilmiştir. Yoksa iradeleri ellerinden alınıp küfre mahkum edilmiş değillerdir. Daha önce de ifade edildiği gibi ilim sıfatı zorlayıcı değildir. Diğer taraftan sözü edilen ayeti kerime Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme cephe alan onunla mücadele eden müşrikler hakkında nazil olmuştur. Ve o müşriklerin kalplerinde şirkin tam hakimiyet kurması ve tevhide yer kalmaması kalp mühürlenmesi şeklinde ifade edilmiştir. İşte kendilerine hidayet kapısı kapananlar bu noktaya varan müşriklerdir. Yoksa günah işleyen zulmeden yahut şirke giren her kişi için hidayet kapısının kapanması söz konusu değil. Aksi halde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tebliğine devam etmesini ve daha önce putlara tapan on binlerce insanın İslam'a girmelerini nasıl izah edeceğiz? Şirke giren her insanın kalbi mühürlenseydi, hiçbir müşriğin Müslüman olamaması gerekirdi. Demek ki Kalbi mühürlenenler tevhide dönmeleri imkansız hale gelenlerdir ve onlar bu çukura kendi iradelerini yanlış kullanarak düşüyorlar.